Yavru Keçiler Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanlarda köylerde yaşayan çokmuş. Bundan yıllar yıllar önce uzak ülkelerin birindeki ormanda yavru keçiler yaşarmış. Bu yavru keçiler her zaman beraberlermiş. Ormanların balta girmemiş, insan eli değmemiş yerlerinde çok mutluymuş bu yavru keçiler. Ormanın en güzel yerlerinde hep beraber gezerler, bol bol eğlenirlermiş. Hep birlikte tazecik otlardan yerler, tertemiz soğuk sulardan içerlermiş. Arada oyun da oynarmış yavru keçiler. Günlerden bir gün yağmur yağmaya başlamış. Yağmur günler günler boyu devam etmiş. O kadar çok yağmış ki sonunda çok büyük bir sel olmuş ve sel yavru keçileri almış götürmüş. Yavru keçiler birbirlerinden ayrı yerlere sürüklenip gitmişler. Birbirinden ayrıldıkları için de hem çok üzülmüşler hem de çaresiz kalmışlar. Aynı zamanda çok da korkmuşlar. Sel suları çekildikten sonra yakınlardaki köyün çobanı ormanı gezmeye çıkmış. Ormanda gezerken dağın bir yamacında bir yavru keçi, diğer yamacında başka bir yavru keçi derken yavru keçilerin hepsini bir bir toplayıp köydeki ahırına götürmüş. Yavru keçiler büyük bir selle birbirinden ayrılmışlar ama köyün çobanının onları bulması sayesinde de tekrar bir araya gelmişler. Köyün çobanı yavru keçileri güzelce ahıra yerleştirmiş. Onlara yem ve su vermiş. Keçiler bir araya geldikleri için çok mutlu olmuşlar. Sanki yeniden doğmuş gibi sevinmişler. O günden sonra da çoban onlara çok güzel bakmış, büyütmüş, her birini güzel birer keçi olarak yetiştirmiş. Birkaç yıl sonunda da bizim yavru keçiler artık yetişkin keçiler olmuşlar. Onların da yavruları olmuş. Artık çobanın bir keçi sürüsü varmış. Yavru keçiler yavrularıyla birlikte bir ömür boyu mutlu mesut yaşamışlar. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri köyün çobanına, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone değilsen abone ol ve videoyu beğen.